Nereye geldik? Ekip hazır. Birazdan balık avı başlıyor.
Rastgele arkadaşlar.
Evet. Kaptan startı verdi.
47.
Merhaba arkadaşlar. Teknemia YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün balık avı turuna Mordoğan üzerinden çıktık. Bu teknemiz tamamen balık avı turu üzerine tasarlanmış. Koltuklarından tutun her konuda dizaynı balık avı üzerine. Bu teknemiz de bu şekilde arkadaşlar. Bugün neler tutacağımızdan kısaca bahsedeyim. Çupra, mercan, ağırlıklı, karagöz. Hedeflerimizde bunlar var. Umarım nasibimizde büyük balıklar da hedef olur. Bunları sizlerle paylaşırız. O zaman biz videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Evet, geliyor dediler.
Mercan
Allah be. İri bir şey geliyor gerçekten. Hadi bismillah dedik. Oh
Benim.
Çok güzel. İşte balık bu yani.
mercanla başladık mı?
Ya aynen öyle. Mercan'da. Süper be.
Rast gelsin.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar. Güzel bir balık geliyor. Nasıl? İyi mi?
İyi.
Ama ne geliyor?
İnşallah mercan.
Hadi bakalım. Çok güzel vuruyor. Allah Allah Allah.
İlk balığı.
<laughs> Köpek balığı geldi.
Köpek balığı.
Dur. Dövecek bizi şu an bu. Ne geldi ya baksana.
<laughs> Köpek balığı geldi. Çok şanslıyız.
Allah'ım yani. Bizdeki şans bu değil mi? Ama iyiymiş ha köpek balığı.
Suya iade ediyoruz.
Hadi bakalım. Sana mı vurdu direkt?
Yok.
<laughs> Aksiyonu nasıldı?
Çok güzeldi.
Köpek balığı olmasına rağmen ha.
<laughs>
<laughs> Aksiyon vardı.
Aksiyonu güzeldi.
Hadi bak.
Beklediğimiz balık değildi ama iyiydi.
Gelecek inşallah, o da gelecek.
İnşallah.
Yeni başladık. Hadi bakalım rastgele.
Teşekkürler.
Herkes tekrardan hoş geldi.
Hoş bulduk.
Umarım güzel bir av diliyorum. Ekip bu şekilde.
Ne yapıyorsun? Abi kaçıncı vuruyor?
Ne yakaladın?
Şöyle çok küçük bir şey, ne olduğunu bilmiyorum ama. Erkek mercan.
Erkek mi? Kaçıncıyı yakaladın ama?
<laughs> Dördüncü.
<laughs> Hep aynı bak.
Hep aynısı geliyor.
Yuvayı bulmuşsun. Uğur hoş geldin.
Eyvallah kardeşim, hoş bulduk.
Nasıl buldun?
Vuruş var ama daha yakalayamadık.
Umarım alırız. Güzel bir av geçer.
İnşallah kardeşim.
Nasibiniz bol olsun bakalım. Rast gelsin.
Duasını eden oldu mu? Attım ağzına.
Abi.
Girsin boğazına.
Tabii.
Bu işin püf noktası besmele çekmek.
İçinden de ibadet edebilirsin.
Tabii canım.
<laughs> Evet arkadaşımız geliyor dedi. Güzel. Erkek mercan herhalde.
Erkek mercan.
Arkadaşını yakaladı gibi. Arka arkaya 4 tane yakaladı. Evet. Bu biraz daha iriymiş. Rastgele tekrar. Hangi yem kullanıyorsun?
Bu neye geldi? Sünnize geldi.
Sünnes. Okey.
Ama atacağım.
Tamam. 8 Live Bait deniz solucanı Hookworm yemi teknemia.com üzerinden altılı paket şeklinde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 6 adet köpüklü kutuda geliyor. Açıklama kısmından linkine ulaşabilirsiniz. Bu yemi de şu an test edeceğiz teknede. Başladı bir hareket. Arda arda oradan buradan geliyor.
Var var.
Da ufak ya, ufak.
Soldan geliyor. Sağdaki çekti. Erkek mercan.
Bendeki de erkek.
Yavaştan hareket başladı. İnşallah büyütürüz. Rast gelsin.
Eyvallah.
Hadi be.
Hadi bakalım.
Bu da erkek, bu da erkek.
Orada.
Aa, bırakmış. Burası da geldi. Evet abi, geliyor mu?
Geliyor gibi. Ama ufak herhalde ya.
Evet geldi erkek mercan abi.
Abi 3 etti, daha geri göndermeyeceğim ya.
<laughs> Yeter abi, biriktir artık ya.
Aynen öyle oldu.
Erkek Tavalık çıksın bence de.
Tavalık çıksın.
Rast gelsin abi. Evet Uğur geliyor dedi. Uğur eve boş dönmeyecek. En azından tavalık çıkacak. Doğru mu Uğur?
Valla çocuk bekliyor.
<laughs>
Baba bebek balık getiriyor.
Yapma ya. Aha geldi.
Balık geldi orada.
Vallahi bebek balık geldi. Erkek mercan.
Oo, nereden yakalamış?
Rast gelsin mi?
Eyvallah.
Hasan şimdi 8 Live iğneye takıyor. Allah takamıyor çünkü çok canlı, heyecanlı.
Yemler çok güzel arkadaşlar. <laughs> Zor tutuyoruz. Evet, ağzını açtı.
Evet. Sıktın değil mi orayı?
Sıktım. Sıkınca ağzını açtı. Ve geçiriyorum.
Çok güzel.
Yine fazlalığı kopartacağız.
Sonra fazlalığı kopartacağız oradan. Ama tamam. Baksana çok hareketli hayvan ya.
Çok hareketli, çok hareketli.
Bu tesise gidelim Hasan.
Gerçekten gidelim Eray. Biraz uzun kopartıyorum şöyle.
Tamam, güzel.
Şu şekilde.
Aynen saçak olsun.
Şu şekilde.
Çok güzel ya.
Canlı. Hiç ip sarmaya gerek yok.
Aynen.
İpsiz.
Hepsini bu şekilde devam edeceğim.
Hepsini bu şekilde devam ediyoruz.
Tamamdır. 25 gram mevcut.
Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel.
Hepsi heyecanlı değil mi?
Canlı ve heyecanlı. <laughs> İğnenin ucu az bir şey. Açıkta kalması gerekiyor.
Aynen. Şey gibi, sahte yem gibi oldu.
Sahte yem gibi. Şu şekilde.
Harika. Çok güzel duruyor vallahi.
Evet.
Rast gelsin.
Teşekkür ederim Eray'cığım. Sağ olasın.
Hadi bakalım devam. Çok güzel balık geliyor dediler.
Basıyor ama.
Evet, güzel basıyor abi gerçekten.
Ah, bakalım.
Allah be. Güzel güzel abi. Hadi inşallah almak nasip olsun.
İnşallah, hadi bakalım.
Ha.
Kırdın şeytanın bacağını. Yandan.
Yandan gelmiş ya.
Yandan mı? Lan.
Yandan abi.
Yandan. Rastgele abi. Ta balık çıkıyor.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Uğur da geldi dedi. Görüyorsunuz teknenin altına balık girdi. Erkek mercan geliyor şu an. Gerileşecek nasipse. Evet, Uğur var dedi ve erkek mercanı geldi. Uğur rast gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Evet, geliyor arkadaşlar. Arkadaşımız nasiplendi. Erkek mercandan devam. Rastgele. Evet abi, nasıl geliyor?
Ha, tam tahmin ettiğim gibi.
Aha. Yandan yakalanmış. Rast gelsin.
Sağ olasın. Ben sana üzülüyorum. Bizden bir şey yok da.
Geldi geldi.
Oo, buradan kalama sesi aldık abi bak. İyi bir şey var gibi. Büyük bir ihtimal mercan gibi.
Mercan mercan. Çok büyük değil ama mercan.
Hadi bismillah.
Aşağıya doğru ara ara bas.
Devamı gelir inşallah. Hadi bakalım. 50 metrelerden çekiyor şu an. Kolay değil. Üçüncü meramız şu an.
Geldi. O da aldı.
Evet.
O da ben.
Oo, çok güzel.
Güzel mercan.
Seninki de güzel.
Şöyle alayım abi.
Oo. Cenk.
Of, harika. Devam, bereketli olsun.
Devam, eyvallah.
Eyvallah.
Neye geldi?
Neye geldi?
Çim kurduna.
Ciddi misin?
Aynen.
Yutmuş abi, baksana.
Yutmuş baksana, çim kurdunu yutuyor.
Tamam.
Bu mercan.
Mercan.
Evet.
Belli zaten. Kamışı senin öğrendim senin kamışın hassasiyeti.
Evet, Bora Bey sonunda bir mercanı yakaladı diye düşünüyoruz. Doğru mu?
Valla yandan ya da değişik yerlerinden yakalanmamışsa evet.
<laughs>
Her şey olabilir. O güzel basıyor.
Güzel bas.
Güzel basıyor. Gerçekten çok iyi. Bu mercan yani belli etti şu an.
Yani
Sende de mi? Hasan mıydı neydi? Hasan abi. Hangi Hasan diye sorma.
Uzun Hasan.
Evet geldi.
Sarı. Ha, sarı sarı. Bakalım. Hangi mi?
fangri bu. Değil mi?
Fangri.
Bakalım abiciğim.
Fangri abi.
Var mı antenci? Yok.
Yok, düz mercan.
Düz mercan.
Düz mercan.
Ama rengi öyle güzel parladı.
Rast gelsin abi.
Teşekkür ederiz.
Evet, orada da geldi.
Yandan da geldi.
Hasan çöpe atma Hasan.
Ali kardeşimize hediye ettim.
Tamamdır. Devam.
<laughs> Devam.
Dayısının oğlundan Ali kardeşimize.
Durmak yok.
Evet, evet. Ali aldım dedi.
Geliyor bir porsiyon.
Şeytanın bacağını kırdı.
Hadi Ali'ciğim.
Şeytan bunun hesabını
Hadi Ali. Duygularını alalım.
Abi balığı görmeden bir şey söylemeyeceğim.
Öyle mi diyorsun?
Yalan duygularla başlar.
Duygularımı doğru yansıtmak için diyor ki balığı çekeyim ben ilk önce.
Güzel boy geliyor.
Ama
Değilse çok güzel. Çift dedim sana.
Oo, güzel güzel güzel.
Düşürme, içeri al.
Durdun durdun turnayı gözünden vurdun Ali. Bravo.
Vallahi bravo. Tebrikler, rast gelsin.
Tebrik ederim kardeşim.
Evet, geliyor arkadaşlar. Buradan ne geliyor? Güzel. Abi kalama da alıyor ha. Vallahi güzel. Geldi galiba. Geldi geldi. Bakalım.
Seni mi aldım? Ben almadım oğlum, balık geziyor ya.
Evet, güzel balık. Güzel balık.
Abi bir görebilsek.
İnşallah abi.
Kaç metreye gitti bu ya?
Beni de aldı da o yüzden biraz daha.
Seni mi aldı?
Yok ya, imkansız ya.
Yolda onu da aldı. Senin olta
Yolda aldı.
Dur bakalım.
Sar sar sen de.
Evet. Tamam, geliyorum şurayı. Oo, çok güzel. Güzel. Bu çok iyi be. Güzel.
Bayağı bir yol kat etti.
Elini bırak abi. Elini.
Bravo, rast gelsin abi.
Herkese rast gelsin.
Evet, buradan da geliyor dediler. Nasıl? Erkek mi? Bir erkek mercan buradan gelmiş.
Bakayım, ben bunu geri göndereyim ya. Hadi.
Tamam, güzel. Evet.
İyi geliyor.
Çok iyi bir balık daha geliyor. Aksiyon iyi.
Ne hissediyorsun Alper abi?
Vallahi görene kadar bir şey hissedemiyoruz.
<laughs> Aksiyon güzel gözüküyor ama. Evet, güzel abi. Güzel mercan. Abi çok iyi ya. Vallahi rast gelsin abi.
Oh, güzel. Evet, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bu güzelmiş, evet.
Evet, bu güzelmiş.
Yememiz sürünes galiba.
Evet, sülünes.
Ben bölmeyeyim, kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Devam. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi drone görüntüsünden teknemiz bu şekilde.
Evet, aldı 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 burada. Canlı yayında direkt aldı.
Şu an sülnes çalışıyor galiba.
Nasıl? Evet.
Çok büyük değil ama gene de güzel.
Güzel.
Aksiyonu güzel.
Tadı da iyi şu an.
Tadı çok güzel.
Havası da çok güzel oluyor.
<laughs> Tutması, yemesi.
Her türlü ya. Mercan olsun, taştan olsun.
Kesinlikle. Hadi bakalım.
Erkek olmasın zaten. Aa, güzel.
Oo, güzel.
Yok. Bu da mercan.
Güzel.
Çok güzel.
Güzel mercan. Yem neydi? Sünnes mi devam?
Yem ne taktık buna? Bu çim kurduna geldi.
Valla.
Aynen.
Tamam, güzel.
Bağ kaptan.
Evet canım.
Gene yutmuş iğneyi.
<laughs> Kaptan çalışıyor.
Sana zahmet.
Evet, kaptanımız da.
İğnen açtı yalnız. Bak onu düzelteyim mi?
Arkadaşlar Ali çok güzel bir balık daha çekiyor. Artık bir balık mı iki balık mı onu hep birlikte göreceğiz. Az öncekinden iyi mi?
Değil.
Nerede? Oo, çok güzel Ali.
Pangiri.
Vallahi Ali diyorsun öncekinden iyi değil diyorsun ama tebrikler.
Ali nasıl bir duygu?
10 numara var ya.
Arkadaşımız çok güzel bir mercan çekti. Tebrikler. Biz mercan gelmiyor diye bekliyorduk ama mercan geldi. İğnelerde Türk kurdu varmış harbiden.
Ağır çekiyor yine.
Evet, Ali aldı gene. Ali çupra mı çekiyorsun? Ali çupra vuruşuna benziyor. Vallahi çupra vuruşuna benzettim ama. Hadi bakalım.
Takoz mu girdi?
Güzel.
Sakin sakin. Yor balığı.
Yordu be.
Dans et balıkla.
Oo, bayağı iyi.
Bu çok
Yordu be.
Yavaş çek Ali, sakin.
Kepçelik bu, kepçelik.
Yavaş. Al içeri. Al içeri.
Vallahi çok güzel ya.
Çok iyi. Al içeri Ali.
Ne yapıyorsun sen Ali?
Ali var ya.
Ali çok uzun.
Her büyüğünü çekiyor.
Abi bu Ali yem takılışın da muazzammış yani.
Aynen. Bence Ali'den bir takım,
<laughs>
Ali'den bir takım bilgisi alabiliriz Ali'den.
Kelebek gibi takmış.
Evet, Ali'den takım bilgisi alacağız şimdi.
Ali biraz balıkları bırak da bize de gelsin ya.
Hani böyle şekil şukul tapmaya gerek yok arkadaşlar. Doğru mu Ali?
Çıkaracağız. Abi atıyorum.
Geliyor değil mi?
Atıyorum. Uğraşmıyorum.
Sen boş iğne de alsan gelecek bu balık. Allah. Ali arkadaşımız ilk defa tekneye çıkmış. Ama kovaya bakın. Allah ıslatıyordu bizi. Ali rastgele. Hasan'dan geliyor. Çok güzel. Hasan gerçekten profesyonelce çekiyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Erkek mercan gibi geliyor bir şeyler.
Geldi. Lezzetli bir balık zaten. Rast gelsin.
Sağ ol.
Bora abi geliyor dedi. Çok güzel. Abi nasıl?
Ha, bu iyi.
Bu güzel geliyor.
Fena değil böyle.
Kırmızı. Gelmiş olabilir balık arkadaşlar. Boş bırakmayın.
Aksiyon veriyor gerçekten çok iyi.
Güzel güzel. Yani
Bu tatmin edici gibi değil mi abi?
anormal bir yerinden yakalanmadıysa güzel de kafa basıyor.
Evet maşallah maşallah.
Şu an bana dolandı.
Olabilir.
Çek abi sen. Çek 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 abi, sıkıntı yok.
Gezdiriyor da ondan.
Çek çek.
Güzel güzel.
Güzel.
Evet güzel abi. Evet kaptanım. Bugün için gerçekten teşekkür ederiz. Büyük emek sarf ettiniz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim kardeşim.
Balık olması için oradan oraya gezdiniz ama sanki balık biraz nazlıydı, doğru mu?
Biraz nazlıydı evet. Yine de misafirlerimiz nasibine düşeni aldı.
Aynen öyle. Birçoğunu sizler için bunu yansıttık. Bol çeşitli balıklar almaya çalıştı misafirlerimiz.
Evet.
Tekne gayet rahat ve konforlu. Böyle bir tekne ilk defa denk geldi.
Teşekkür ederim. Hizmet aşkıyla yanıyoruz.
İlgi ve alakanızdan dolayı çok teşekkür ederiz ayrıca.
Ben teşekkür ederim bizi tercih ettiğiniz için.
Sizi Teknemia da görmek gurur verici.
Bizim de sizin topluluğunuzun içinde olmaktan gurur duyuyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Rica ederim.
10, 11, 12, 13, 14, 15. 3 de kolyoz var. Alacak mı kolyoz? 16, 17 parça.
Güzel, bereketli bir av oldu galiba sizin için.
Abi hayatımda hiç bu kadar balık tutmamıştım. Çok bereketli oldu benim için.
Memnun kaldınız mı?
Çok memnun kaldım.
Nasıldı?
Çok teşekkür ederim. Hizmet de çok 10 numaraydı. Her şey 10 numaraydı vallahi.
Evet. Bugünkü avınız nasıl geçti?
Bugünkü avımız gayet güzeldi. Özellikle mercanın boyutlarından çok memnunuz.
Evet.
Fangriler geldi, büyük antenler geldi. Biraz az tuttuk ama yine de çok memnun kaldık.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Bir de her zaman bekleriz.
Rica ederiz. Tabii ki her zaman gideriz, geliriz.
Teşekkürler. Bugünkü avınız nasıl geçti?
Bugünkü av gayet çok güzeldi. Çok memnun kaldık. Beni birazcık deniz tuttu gerçi.
Evet.
Ama şu an gayet iyiyim.
Rahattınız ama koltuklar falan.
Evet, koltukları çok beğendik. Ben ilk defa burada gördüm böyle koltuklar. Normalde sandalyeler olur, plastik sandalyeler. Burası gayet rahattı. Masamız falan da vardı.
Evet.
Her şeyden çok memnun kaldık. Herkes de gayet çok iyi, güler yüzlüydü.
Ha, aynen.
Bir daha gelmek isteriz.
Çok memnun kalmanıza çok sevindik.
Hı hı.
Ayrıca biz de teşekkür ederiz. Her zaman da bekleriz.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür.
Sağ olun. Evet, tur bitti.
İyi günler kaptan.
Görüşürüz.
Gece balık avı turumuz sonlanmış bulunmakta. Tüm ekibe gerçekten teşekkür ederim. Nasıl geçti turunuz?
Güzeldi, verimliydi. Aldık balıklarımızı, dönüyoruz.
Güzel.
En sevdiğimiz tekne oldu. Koltukları çok rahattı. Çok rahat ettik.
Memnun kalmanıza sevindik.
Ben de teknenin rahatlığını çok sevdim. Koltuklar özellikle çok güzeldi.
Uyuması da çok güzel değil mi?
Evet. Beni biraz deniz tuttuğu için uyumak zorunda kaldım.
Evet, çok güzel uyudunuz gerçekten.
Evet.
<laughs> Bir dahaki balık avı turunda <laughs> Bir dahaki turda inşallah balık da tutarız.
Gayet rahat uyudum ama.
Sizin nasıl geçti?
Keyifliydi. İşte hep beraber güzel bir zaman geçirdik.
Güzel. Evet Uğur. Senin nasıl geçti?
Bana göre de tekne güzeldi, rahattı. Yani en azından hareket alanı çok dar değildi. Benim için tecrübe lazım ama ben daha yeniyim balık konusunda. İnşallah senden ve Hikmet'ten öğreneceğim bir şeyler.
Tamamdır inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Rahat ve konforlu bir av olduğunu düşünüyorum. Yani gayet iyiydi, güzeldi.
Evet.
Balık da çıktı çok şükür.
Şükür.
Keyif aldık yani.
Memnun kalmanıza biz de sevindik.
Evet, memnun kaldık yani. Bu arada kaptanımıza da çok teşekkürlerimizi iletelim.
Evet abi, yeni geldik.
Evet gerçekten.
Gayet güler yüzlü, ilgili bir kaptan.
Keyifliydi. İşte hatıra videosu çekiyoruz.
Çok teşekkür ederiz ona. <laughs>
<laughs>
Biz teşekkür ederiz.
Güzeldi, zevkliydi. Geldiğimize değdi. Tekne de güzeldi, rahattı. Arkadaşların dediği gibi hareket alanında kısıtlı değildi. Rahat rahat avımızı yapabildik yani. Birbirimize engel olmadan. Kaptanımıza teşekkür ederiz. İlgiliydi.
Ben teşekkür ederim.
Alakalısından dolayı. Güzel bir av geçti yani. Geldiğimize değdi.
Aynen, memnun kalmanıza biz de sevindik.
Memnun kaldık.
Bir daha bekleriz.
İnşallah.
<laughs> Görmüş olduğunuz gibi ekiple birlikte güzel bir ambiyans yarattık. Bunu da sizlerle paylaşıyoruz. Kaptanımıza ben de teşekkür ederim ilgi alakasından.
Ben teşekkür ederim.
Ve tekne gerçekten konforlu. Balık turu üzerine tasarlanmış. Videonun içinde dediğimiz gibi geldiğinizde siz de gönül rahatlığına balık avınızı gerçekleştireceksiniz. Tekrar teşekkürler kaptanım.
Ben teşekkür ederim bizi tercih ettiğiniz için.
Eyvallah.
Tekrar bekleriz.
Teşekkürler. O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.